Canım tembellik etmek istiyor benim. Sahile gitmek. Seninle el ele denizi seyretmek. Martılara simit atmak.
Süt kardeşinle tanışmışsın dün akşam.
Ya <laughs> beni hırsız sandılar. Yalnız değildi, biri vardı yanında.
Hmm, sevgilisi.
Ha, anladım zaten.
Onunla eve kadar gelebiliyor. Babası da biliyor, annesi de. Kızmıyorlar. Ne güzel, hiç kimseden korkmadan seviyorlar birbirlerini. Saklanmadan, gizlenmeden.
Menekşem, bizim için de gelecek o günler. Biz de özgür olacağız. Bütün bunların acısını çıkaracağız o zaman. Biz de dolu dolu yaşayacağız aşkımızı. Hiç kimseden korkmadan, kimseden saklanmadan. Dilediğimiz gibi, hak ettiğimiz gibi. Ama önce senin boşanman lazım. O adamla hiçbir bağın kalmaması lazım.
Halil.
Söyle. Hadi söyle. Seni seviyorum de hadi. Hadi. Hadi.
Ah!
Ne oldu?
Yok bir şey.
Dur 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 bir dakika dur.
Yok bir şey, çizildi o kadar.
Geçti mi?
<laughs> Evet. Ah, abi. Ah.
Menekşe.
Abi!
Kalk! Kalk!
Yapma Halil, yapma!
Menekşe!
Abi!
Ne oldu?
Aşağıdan geliyor. Koş, koş, koş!
Yap seni! Abi! Rezil ettin bizi be! Şerefimizle oynadın! Menekşe kaç! Ocağımızı dağıttın. Geberteceğim lan seni! Menekşe geberteceğim seni!
Hey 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 hey! Ne oluyor?
Durun!
Ayrılın!
Yapmayın!
Ayrılın!
Karışma sen!
Baba!
Dikkat et!
Abi bırak ne olur! Abi ben onu seviyorum!
Yapmayın!
Yapmayın çocuklar!
Halil'i seviyorum, Allah aşkına bırak ne olur! Ne olur! Abi! Bırak!
Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin.
Abi!
Bunlarla başımız belada. Ben sana söyleyeyim.
Bırak abi bırak. Onları sonra düşünürüz. Gidip Menekşe'yi alalım da.
Taksi, taksi, taksi.